Evet. Bir ben miymişim ya Kasım ayında doğan?
Ben de varım.
Sen de varsın. Mutlu yıllara. Gel Meryem, kaçma. Bak, şuradan başlıyoruz. Peki şu tarafa diyor. <laughs> Barış yalnız kaldı yavrum. Tutun bakalım beraber.
Nazar boncuğu.
Evet, nazar boncuğu. Hep beraber. Oo! Yine ben de Hangi birinizin tabii?
Yola yolladım seni, yola yolladım seni, yollar yol, bastım seni, Yar varsın seni. Aman tutsun elinden bana tutsun elinden bana yol varsın seni, bana yol olsun seni. Yaşarlar. Uzun yollar uzasın, uzun yollar uzasın, koyunlar kuzulasın, koyunlar kuzulasın. Alacağım yer ben seni, alacağım yer ben seni, altınlar ucuzlasın, altınlar ucuzlasın.
İnsanlar doğar, büyür, yaşlanır, ölür. Her insan mutlaka bu kategoriden geçer. Onun için yani ben gencim, paralıyım, zenginim, her şeyim var diye hiç kimse sevinmesin. Sonunda mutlaka bakıma muhtaç duruma düşerler. Ama bugün devletimiz Bu olayları, yani bu olasılıkları görmüş, gerekli tedbirleri almış. Biz de bunlardan birinde yaşıyoruz. Hilton Otel'in derler. Hilton Oteli'nden on defa daha yüksek. Bakın masmavi, bakın yemyeşil. Bu toplum içerisinde mükemmel seçme insanlar hepsi e, burada bize hizmet ediyorlar. Bir insanın bir çocuğu olur, iki çocuğu olur. Ama burada bizim en azında elli altmış tane çocuğumuz var. Hepsi koşturup duruyor. Sağlığıyla, hemşiresiyle, e, her türlü bakımıyla. Yatalaksa yatağına götürülüyor, ilaçları e, anında veriliyor. Her türlü bakım mükemmelen uygulanıyor burada. Bu işleri organize eden, başında kuran, bu sistemi getiren insanlara sadece şükran borcumuz var. Yani anlatmakla bitmeyecek kadar güzelliklerin içinde yaşıyoruz. Tüm ilgililere teşekkür ediyoruz. Bilhassa bizi ziyarete gelen, unutmayan insanları da biz de hiç unutmuyoruz. Dualarımızı onların üzerinde eksik etmiyoruz. Bakın bir yılımızı daha dolduruyoruz. Ama e, eksik olmasınlar. Bizi hiçbir zaman garip, köşeye itilmiş, sıkılmış bir limon kabuğu gibi çöpe atmadılar. Mükemmelen bize bakıyorlar. Özellikle de Müdüre Hanım'ın bu toplum içerisinde herkese koşmasını takdirle yad ediyorum. Ben bir basın mensubuyum, gazeteciyim. Ama gördüklerimle geleceğimle hiç korkum yok. Yaşlanırım, hastalanırım diye bir kaygım, düşüncem yok. Öyleyse e, biz de buranın e, huzurunu bozmayacak şekilde davranışlarımızı kontrol altına almamız gerekir. Bakıcılara ters tutmayacağız. Onları, bize hizmet eden insanları azarlamayacağız, bir şey yapmayacağız. Onları evladımız gibi seveceğiz. Mükemmelen bakıyorlar. Kendi öz çocuklarımızda göremediğimiz ilgileri e, bu insanlardan görüyoruz. Müteşekkiriz, seviyoruz. E, onlara da Allah her türlü imkanları nasip etsin. Bir yılımızı devrederken bütün insanlığa hayırlı, uğurlu vesile olmasını diliyorum. Başka anlatmakla bitmeyecek güzellikler.
Bu akşamki geceyle ilgili neler söyleyeceksiniz?
Efendim,
Bu akşamki geceyle ilgili neler söyleyeceksiniz?
şimdi konuyu anlamadım. Eğlencemiz var, bakıcımız var, valimiz gelir, kaymakamımız gelir, belediye başkanımız gelir, buranın Kuzey Saha Deniz Komutanı gelir, doktorlarımız gelir. Biz yalnız değiliz. Tüm insanların da bu şekilde bakım içinde olmalarını temenni ederim.
Amca sen bunu yanlış anladınız.
Diyecek.
Bak burada bunu söylemeyeceğiz biz. Biz bu akşam söyleyeceğiz.
Yani şey,
Bu akşam ne oldu? Bu akşam nasıl oldu? Sohbetini söyleyeceğiz.
Biliyor, biliyor. Bu, bu akşamki hangi konu?
Bu akşamki soruyor.
Bu
Şimdi kapat da.
Diğerleri yapmıyor.
akşam için biraz bahset diyor, bu akşam için.
Bu akşamki bizim için.
Bu akşam için mi? Şimdi bu akşam için e, bize iki bin on üç senesini erkenden sıkılmasın, şey yapmasın diye müziğiyle, coşkusuyla, sevgisiyle, muhabbetiyle, güzellikleriyle doyumsuz bir gece yaşattılar. Daha bundan güzeli olur mu? Olursa söyleyin. Ben bütün sanatkarları izledim. Zeki Müren'den başladım. Bütün e, İbrahim Tatlıses'i Adana'da biz öner ettik, getirdik, şey yaptık. Bugün öyle e, bir seviye geldi. Ama bugünkü güzellik başka güzellik. Bugünkü tat başka, bugünkü eğlence başka. Her şeyimizi, bütün sıkıntılarımızı unutturan bir gece yaşattılar. Bu insanlara da, bu e, organize yapanlara da, gelenlere de, okuyanlara da hepsine şükranlarımızı sunuyoruz. Başka daha ne denebilir? Çok şey söylenir ama yani birkaç dakikaya sığacak kelimeler değil bunlar.
Sağ olun. Yeni yılla ilgili beklentileriniz? Yeni yılla ilgili beklentileriniz?
Yeni yılla ilgili beklentileri nelerdir?
Efendim?
Yeni yılla ilgili beklentileri nelerdir?
Bakın yeni yılına e, beklentim, yani Allah'tan e, beklenen her şey, o her şeye hakimdir, kadirdir, e, bütün kainatın sahibidir. Beklentim e, şöyle, eğer e, gazete basını izliyorsak etrafımızda bir vahşet olayı yaşanıyor. Çocuklar öldürülüyor, fosfor bombalarıyla yok ediliyor. Öyle vahşetler yaşanıyor ki çocuk yok, büyük yok, yaşlı yok, evimiz, her şeyi yok edip siliyorlar. Modern silahlarla saldırıyorlar insanlara. İnşallah bu vahşet durur. Önümüzdeki yıllarda bu insanlar da bir huzura kavuşur. Tek temennim insanların böyle vahşet önünde ezilip gitmesi değil, mutlu olması. İnsanları mutlu etmek kolay değildir ama e, kötülüğü her kişi, iyiliği her kişi yapar. Liderlerin, politikacıların, diğerlerinin de mutlaka e, insani duygulara doğru yönelmesi gerekir. Vahşette bir şey kazanılmaz. Tarih boyu bunlar olmuştur. Kazananı söylesinler. Herkes kaybeder. Savaşlar kayıp kayıptır. Yangındır, felakettir, dehşettir, vahşettir. İnşallah bin dokuz yüz, iki bin on üç senesinde bu vahşet durur. Güzellikler, herkes sağduyuya, aklı selime yönelir. Başka diyecek. Bütün insanlar için hayırlı uğurlu olmasını diliyor. iki bin on üç yılı.
Gibi geleneksel haline getirdiğimiz bir geceydi bu gecede. Dün gece e, Kur'an okutturduk. Eskideki geçmiş kötülükler gitsin, yeni yıl bize güzellikler, barış, dostluk getirsin diye yaptığımız bir şeydi. E, bugün de biraz neşelenim, motivasyonumuz düzelsin. Yeni yıla girerken böyle bir güzellik getirdik.
Ee, Muammer Darçın kardeşimiz e, bize müziğiyle eşlik etti. Coşturdu bizi gerçekten. Ben herkesin yeni yılını kutluyorum. Bütün Türk milletinin, bütün dünyanın bu çevremizi saran savaş ortamının bize bulaşmamasını, bütün dünyada e, savaşların bitmesini dileyerek bu yıla girmek istiyoruz. Bütün dileklerimiz, bütün dualarımız bunun için olsun. Teşekkür ediyorum. Korkma, korkma, ben iyiyim. Buyurun, mutlu yıllara, nice mutlu yıllara.
Teşekkür ederim. Sizinle beraber inşallah.
Hep birlikte, hep birlikte.
Allah razı olsun.
Nice mutlu yıllara. Teşekkür ederim. Nice mutlu yıllara gülüm, nice mutlu yıllara. Bunlar size şeker. Buyurun bakalım, bayram şekeri. Evet. Buyurun Ayşe. Evet, evet. Hayır canım, İstanbul Pastanesi. Buyurun. Vallahi şeker. Bakın. Buyurun. Ay bakın tadına, söyleyin. Buyurun.
Bir sene oldu geldik. Geldiğimiz sene ilk senesi burada yeni yılı yaptık. Çok güzel. Bu ikinci senemiz daha şahane oldu. Ve çok memnunuz. Çok güzel. Bütün her şeyle memnunuz. Her şey güzel. Konuşamıyorum biraz.
E, e, yıllar önce eski bir basıncı olarak e, üç dört gazetede sahibiyim, çıkardım. Huzur evindeki bu geceki eğlence hakikaten geçmişteki e, gecelerimin en güzel oldu. Gayet güzel eğlendik. E, hem arkadaşlarımız, akranlarımız, çalışanlarımızla birlikte gelecek iki bin on üçe güzel bir hazırlıkla girdik. E, çok mutluyuz bu bakımdan. Ayrıca e, iki bin on üç yılı içinse e, ülkemize, ülkemize sağlık, sıhhat ve ülkemize yenilikler diliyoruz. İyi idareciler bekliyoruz. Yani kaygılarımız var. O kaygılarımızdan soyutlanmak istiyoruz. İnşallah iyi olur diyoruz. E, yurdumuzda gayet güzel, memnunuz. İzmir Huzur Ev hakikaten takdire şayan bir ev. E, evimizden ayrıldık ama gerçi hani yıllarca idarecilik yaptık, şunu bunu yaptık ama en sonu son evimize geldik. Burası bizim son evimiz. İnşallah iyi olacak.
Çok mutluyduk. Bizi güzel eğlendirdiler. Biz de oynadık, dans ettik. Çok mutlu, iyi bir gece geçirdik.
iki bin on üçünden nereye bekliyoruz?
iki bin on üçte bütün bütün cihana mutluluklar dilerim. Yeni sene.